Kıymetli izleyenlerim, bir paylaşımla daha sizlerle birlikteyiz. Yayınıma hoş geldiniz. Ee, bugünkü paylaşımımız, e, banyomuzda bir elektrikli şofbenimiz var. E, su az akıyor. E, büyük ihtimal kireçleme yapmıştır. E, şu hortumun uçlarını şimdi göstereyim size. Şunlar kireçleme yapmış şöyle. Tabi buraları temizledim. Buraları temizledim ama su yine de az akıyor. Ee, büyük ihtimal içeride bir problem var. Şimdi onu sökeceğim. Sökebilirsem. Ondan sonra da e, bir bakalım içinde nasıl bir sıkıntı var. Tabi önce e, şu kablonun şu kısımda şartel var. Onu kapattık. Yani elektriği kestik. Ondan sonra da e, bunu çıkaracağız. Şunu sıfır konumuna getirelim. Daha önce de sökmüştüm. Önce herhalde şu düğmeyi çekip çıkaracağız yavaşça. Evet, bir daha çıktı. Şunları da bir gerçi sökeceğiz. Bunları da sökelim. Bunları da sökelim, bu hortumları. Çünkü şofbeni yerinden alacağız. Bunları bir çıkaralım. Şöyle dursun bakayım. Evet. Tabii bu elektrik işleri biraz sıkıntılı. Eğer böyle el yatkınlığımız yoksa çok da bunları usta çağırmakta fayda var ama bir de penseyi deneyelim ha. Evet. Pense daha iyi yaptı. Herhalde artık kapağımız çıkar. Ha, bir de altta varmış bir de galiba. Buna da bir bakalım.
Elektrik işlerinden aslında korkarım ama burası köy olunca bir de ustalar insafsız. Yani e, çok acayip paralar istiyorlar. Şunları çıkaralım. E, evet, bu kapağımızı çıkardık. Şöyle güvenli bir yere koyalım derken şöyle koyalım. Şimdi e, tabii ki bu tip durumlarda önce elektrik kablosunu kesmek gerekiyor. Şöyle bir e, nasıl diye bir fotoğrafını çekelim. Yani e, sağda kahverengi var. Bakalım. Evet, kablonun fotoğrafını çektik. Şimdi onları sökeceğiz. Şunları çıkaralım şimdi. Şuradan kurtarırsak bunu. Evet. Bismillah. Evet, tamam. Şimdi şu boşa çıktı. Eşek çamura çökerse sahibinden yiğidi olmazmış derler. Biz de ne yapalım? Ustalar düzgün çalışsalar biz de evet, bunu bir aydınlık bir yere götürelim, orada sökelim. Tabii ki herkesin hakkını vermek lazım. Yani bu işten ekmek yiyen insanlar var. Ama kanaat yok bizim insanımızda. Onun için bazı şeyleri de kendimiz yapmayı e, düşünüyoruz. Evet, şofbenimizi dışarı çıkardık. Yani büyük ihtimal şuralarda bir sıkıntı var. Ee, yani e, su az geldiğine göre tabi bizim buranın suları çok kireçli. Şunları sökeceğiz öncelikle. Şöyle burayı bir açıp bakacağız. Şu, şu kabloları çıkarmaya gerek yok. Önce bir şunu bir açalım. Yani şofben aslında çalışıyor. Şu toprak sarı.
Ama su az geliyor. Basınç düştüğü zaman çalışmıyor maalesef. Şuraya da bir küçük tornavida lazım. Yıldız, burayı nasıl sökeceğiz? Küçük yıldızımız da var mıydı? Evet, bir küçük yıldız bulmamız lazım. Bir tane kısa tornavida bulduk ama bu da maalesef yıldız değil ama bunu sökmeye çalışacağız. Çünkü çok sıkı değil. İnşallah sökülür. Bu bile büyük geliyor buraya. Evet. Zorlanacağız galiba. Allah Allah. Üç tane. Şu söker mi acaba? Ya da bunu yerinden söksek acaba bu burada nasıl duruyor? Ha. O zaman şöyle yapacağız. Şunları sökeceğiz önce. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bir şey olmayınca çok zorlamaya gerek yok. Ee, yani bir yerde bir yanlışlık yaptığımızı düşünebiliriz. Yani olmuyorsa. Evet, bu vidayı görmüyorduk. Bunları bir sökersek o deposu herhalde beri doğru gelir. Bu acaba oradan o zaman olmuyorsa parolamız neydi? Zorlamayacağız. O zaman tekrardan şu üç vidayı, hadi ikisini de belki sökeriz ama üçüncüyü nasıl sökeriz? Evet, şuradan bir şey var mı? Heh. Yani evet, zorlamıyoruz. Olmuyorsa zorlamayacağız. Orada vida varmış bak. Evet. Bunları geri takalım. Böyle şofben söküyorum. Bizim de tabi usta olsa şimdiye bunu tabi biliyordur, onlar nerede arıza oluyor genelde yaparlardı ama tabi biz de Usta çağırmaktansa işimiz de yok. Bunları kendimizin yapması daha mantıklı. Bir de ustalar ufak tefek işe gelmiyorlar. Haklı olarak. Çünkü adam buna bir iki üç saatini ayıracak. Ee, yani bizden de bir yüklü miktar para isteyecekler. Evet. Şöyle bu şimdi söküldü gibi, tamam. Şimdi orayı ellemeyelim. Gerçi orada sökülür ama çok uğraşmaya gerek yok orayla. Şuradan şimdi biz bunları sökeriz. Bismillah. Tekrardan. Ustalar gelse normal para isteyecekler. Hani biz yapılan işe bakıyoruz ya ne yaptı ki? Ama adam misal yerine göre dükkanını kapatıyor. Buraya geliyor. Yani yarım gün ayırıyor belki buna. Arabasıyla gelip gidecek yakıt. Şunu az gevşetelim. Hı hı. Yakıt masrafı olacak. Tabii biz yaptığı işe odaklanıyoruz. Empati yapmıyoruz yani. Adama en azından bir yarım yevmiye vermek lazım yani gözden çıkarmak lazım. Tabii ustalar da para da beğenmiyor, Allah var. Yani yüzde doksan sıkıntı yaşıyoruz. Onun için ufak tefek şeyleri de kendimiz yapmaya çalışıyoruz. Yani gözümüz keserse tabii. Fazla ustalık gereken işleri de maalesef yani usta çağırıyoruz. Tabii dua ediyoruz Allah'ım ya. Böyle bizi düzgün, insaflı bir, evet şuradan söktüğümüz vidaları aynı yere koyalım da. Gerçi hepsi aynı gibi duruyor. Şimdi bakalım şurada ne gözüküyor. Başka bunu nasıl çıkaracağız? Evet.
Çıkacak gibi duruyor. Tabii şunları berkitelim. Sıkılaştıralım. Demin bunları da sökecektik. Şimdi bunu, evet. Bunu herhalde sökmemişiz ama sonra bakarız. Şunlar da bayağı paslanmış bu. Neyse buna. Evet, şu kablo da bizi çıkmayacak. Şunu da sökeceğiz. Mavi kabloyu da sökmemiz lazım. Bunun vidasını ayrı koyalım. Mavi kablo. Evet. Onu da söktük, inşallah çıkar. Onu söktük ama daha başka bence şu kabloları, şu kırmızı, mavi oydu, kırmızı ortada. İnşallah karıştırmayız. Şöyle. Şunu da şuraya koyayım. En altta da kahverengi. Zaten e, şuradaki mantığı da düşünürsek bunu doğru yaparız gibi. Evet. Kırmızı ortaydı. İnşallah unutmayız. Şimdi şunu bir çıkaralım. Evet. Bu çok kireçlememiş ama yine de şöyle bir içine bir bakalım. Nerede? İçi kireçlemiş. Bayağı. Şu neymiş? Evet, şöyle ben size göstereyim. İçi kireç dolmuş. Belki şurada neymiş acaba? Şunlar da mı tıkandı? Evet. Şöyle içini baktığımız zaman kireçle dolu olduğunu görüyoruz.
Böyle onları bir temizleyeceğiz. Temizleyelim. Kireç çözücümüz var. Şu iki tane boru var. Ee, biri giriş, onlar neyse. Biri herhalde soğuk su, biri sıcak sudur büyük ihtimal. Onların içi de tıkanmış olabilir çünkü su az geliyor. Buradaki şu da kireçlenmiş ama e, bu da yani benim tahmin ettiğimden az kireçlenmiş. Ama büyük ihtimal bu borular tıkanmış. Bunları bir kireç çözücüyle açmamız lazım. Evet, şunun içi bayağı bir kireç dolmuş. Bunu bir kireç çözücüye koyalım. E, tıkanıklığı açamadık. E, yani boruda bir tıkanıklık var diye düşünüyordum. E, açamadık. Bunu bir kireç çözücüye koyacağım ben. Ondan sonra da e, yani şöyle yandan da göstereyim. Bayağı bir kireç bağlamış. E, e, ondan sonra geri takacağım. E, İnşallah düzelir. Yani bu kireçlemenin dışında bir sıkıntı bulamadık şu anda. Bu kireçlemeyi bir halledelim. E, ondan sonra geri montajını yapacağım. Olur ya da olmaz, yapacak bir şey yok. Bir şeyle uğraştık. Yapılır ya da yapılmaz. Hayırlısı bakalım. Kıymetli izleyenlerim, kireçler temizlenmiş. Bunu takacağım tekrardan. Montajını yapacağız. Yani başka da yapacağımız bir şey yok. Düzelir ya da düzelmez bilemiyorum. E, borularda bir tıkanıklık vardı. Ona da uğraşacağım. Ama bayağı bir kireçlenmiş, gördüğünüz gibi size de gösterdik. Ee, inşallah düzelir. Demin şu taraftan su gelmiyordu. Şimdi geliyor. Demek ki delik açılmış. Ee, kireç çözücüye ıslayınca bakınız. Bak oradan bilmiyorum görebiliyor musunuz? Şöyle. Demin oradan su gelmiyordu. Şimdi açılmış. Kıymetli izleyenlerim, e, montaj yani iç parçalarını dizdim. İnşallah yanlış kabloları yanlış takmamışızdır. Şimdi bunun yerine montajını yapacağız.
Bunun montajını yapalım geri tekrardan. Şu kabloyu takalım. Tabi hala elektriğimiz kesik. En son elektriğimizi açacağız. İnşallah şöyle bir bunu buraya bir takalım. Zaten e, yanlış yapma çok zor bir şey. Burada kabloları kendi rengine bağladığımız zaman sorunu çözeriz herhalde. Kahverengi kahverengiye zaten en sonunda o vardı. Evet. Bu elektrik galiba. İnşallah düzgün bağlamışızdır. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, şartelimizi açtık. Şunu bir çevirelim bakayım. Şu anda ışığın bir tanesi yandı. Gördüğünüz gibi bilmiyorum oradan. Şöyle dur, şunu bir elime alayım. Bire getirdim. Şu anda ışık yandı. Bakalım suyu ısıtacak mı? Şu anda ve su, suyumuzun sıcaklığını aa bu. Evet, müthiş bir şekilde ısıtıyor. Şöyle bir açtığım zaman ikide elektriğin düştüğünü belki görecek, görebilirsiniz. Şöyle bir tutayım. Bak, elektrik düşüyor ve yükseliyor. Müthiş bir elektrik çekiyor. Evet. Şofbenimiz düzelmiş gibi. Bu paylaşımı da burada noktalıyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.